Şalımızın ikinci bölüm videosuna hoş geldiniz. Burada tomurcuklu sıramızı tamamladık. Yine 3 zincir çekip buradaki ilk başladığımız kenardaki su taşı modelimizi oluşturduk. Şimdi burada artırma yapacağımız için, artırma yuvası yapacağımız için 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Gelen trabzanın, burada 9 tane trabzanımız vardı. Bu gelen ilk trabzanın geniş boşluğuna, sağ geniş boşluğundan batıp sol geniş boşluğundan çıkıyorum. Trabzan tığımın üzerinde kalıyor. Bu noktadan ilmek çıkarıyorum. 3 tane ilmeğim var. İkili trabzan örüyorum. Bakın önden batmış oldum trabzanımı. Şimdi 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Bir trabzan atlayarak bir sonraki trabzanı yine önden batıyorum. Sağ geniş boşluğundan batıp sol geniş boşluğundan çıkararak tığımı bu noktadan ilmek alıyorum. 3 ilmeğim var. İkili trabzan örüyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Bir trabzan atlayarak bir sonraki trabzana batıyorum. İlmek çıkardım. İkili trabzan örüyorum. Trabzanlara önden batarak burada 3 boyutu kazandırmış oluyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir doladık. Bir boşluk bırakıp, yani bir trabzan bırakıp bir sonraki trabzana atlıyoruz. Önden batıp ikili trabzan örüyoruz. Tekrar 3 zincir çektik, doladık. Buradaki trabzana atlayıp buradaki son trabzana önden batarak ikili trabzan örüyoruz. Burada 1, 2, 3, 4 tane kutumuz var. 3 zincirden oluşan 4 kutu var. 2 zincirle başlangıcı yaptık. 4 tane kutumuz var 3 zincirlik. Şimdi burada su taşını yapacağımız noktaya geçiyoruz. Ve burada artırma noktası dediğim, yani şu kısım. 2 zincir çekmiştik, hatırlayalım. Birinci videomuzda anlatmıştık. Burada ikinci zincirin olduğu noktalar artırma noktaları. Şimdi bu noktalara aynı burada olduğu gibi bir V noktası geleceği için bu noktaya, bu geçişe 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Geldik bir zincirlik boşluğa batarak 3 tane ikili trabzan. Arada yine bir zincirimiz var. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. Geçişte yine 1 2 zincir çekiyoruz. Burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını bu kısımda da uyguluyoruz. 2 zincirden sonra gelen trabzana bu şekilde önden batıp ikili trabzan. Şimdi 3 zincir, bir trabzan bırakıp bir sonraki trabzana batarak önden batıyoruz. İkili trabzan. Tekrar 3 zincir, bir trabzan atlayıp bir sonraki trabzanı önden batarak ikili trabzan, 3 zincir, bir trabzanı bırakıp bir sonraki trabzanı önden batarak ikili trabzan, 3 zincir, bir trabzan bırakıp bir sonraki trabzana Önden batarak ikili trabzan örüyoruz. Şimdi geçiş için 2 zincir, bu nokta artırma noktası. Şimdi bir zincirlik boşluğa batarak yine bitişteki aynen su taşımızı uyguluyoruz. Burada hiçbir farklılık yok. Başlangıç ve bitişler aynı. 3 trabzan, bir zincir, tekrar 3 trabzan. Bitişte buradaki trabzanın 1, 2, 3. boşluğuna batarak ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3 zincirle dönüşümüzü yapıp bir üst sıraya başlıyoruz. Yine bir zincirlik boşluğa 3 tane trabzan. Arada bir zincir, tekrar aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. Şimdi buradaki iki zincirlik boşluğa artırma noktasını yapacağız. Arada bir zincir var. 2 zincirlik boşluğa batarak bir tane ikili trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir doladık. Aynı boşluğa bir tane ikili trabzan. Hatırlayalım hangi sırayı tekrar ediyoruz şimdi. Buradaki sırayı, yani 1, 2, 3. sıramızı tekrar ediyoruz. 3'ten sonra 4 ve 5 sıra aynı. Fakat burada bir tane olan 3 boyutlu tomurcuklu olan modelimiz, buradaki tomurcuk modelimiz burada bu kenarda bir tane, yine burada da bir tane. Şimdi bu sağ tarafta 1, 2 tane olacak. Yani bu model 1, 2 tane artmış olacak. Yine bu tarafa geldiğimiz zaman 1, 2 tane artmış olacak. Şimdi ördüğümüzde daha net anlaşılacak. Peki bu kutucuklara ne yapacağız? Buradaki trabzanımızı ördükten sonra arada hiç zincir vesaire yok. Gelen kutuya direkt batıp 3 zincirlik kutuya direkt batıp sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Gelen 3 zincirlik kutu boşluğuna direkt batıp ilmek çıkardık. 2 ilmeğimiz var. Sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki kutu boşluğuna, 3 zincirlik kutu boşluğuna sık iğne örerek burada fileler oluşturuyoruz. 3 zincirlik fileler. 1, 2, 3 zincir çekip buradaki son 3 zincirlik kutuya da batıp sık iğne ördük. Bu arada 3 tane filemiz var. Bu 3 file bir sonraki sırada 2, bir sonraki sırada 1'e düşerek bu nokta kapanmış olacak. Şimdi tığımın başına sık iğneden sonra direkt doluyorum. 2 zincirlik boşluğum var. Bu 2 zincirlik boşluğa direkt batıp ikili trabzan örüyoruz. 1, 2, 3, 4 zincirimiz var. Doladık. Tekrar aynı boşluğa batarak ikili trabzan örüp bakın burada bu modelimiz 2'ye çıkacak demiştim. 2 tane üçgenli artırma noktalarını oluşturmuş olduk. Şimdi burada su taşı var. Bunun için bir zincir çekiyoruz. Geçişte bir zincirimiz var. Bir zincirlik boşluğa batarak 3 tane ikili trabzan.
Arada bir zincir. Tekrar aynı boşluğa batıp 3 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Geçişte yine bir zincirimiz var. Şimdi buradaki iki zincirlik boşluğa batıp bir tane ikili trabzan, trabzandan sonra 4 zincir, aynı boşluğa batıp ikili trabzan. Şimdi buradaki ikili trabzandan sonra gelen 3 zincirlik kutu boşluğuna sık iğne, 1 2 3 zincir, bir sonraki kutuya tekrar sık iğne şeklinde filelerimizi oluşturuyoruz. Yani burada yapmış olduğum işlemin aynısını birebir bu kısımda da uygulayarak sıramı tamamlıyorum. Burada sıramızı tamamladık. Su taşı ile bitirdik ve su taşı ile başlangıcımızı yaptık. Yine 3 zincir çekip yukarı çıkarak su taşıyla başlangıcımızı yaptık. Bu noktaları hızlı bir şekilde örüp hazırladım. Şimdi yine geçişte bir zincirimiz var. 3 tane trabzandan sonra. Şimdi buradaki 4 zincirlik boşluk üçgen noktamız var. Yine bu trabzanın hemen ilk gelen trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan, 4 zincirlik boşluğa 7 tane ikili trabzan örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bir sonraki trabzanın tepe boşluğuna direkt batıp bir tane ikili trabzan örüyoruz. Toplamda 9 tane ikili trabzanımızı ördük. Ve sıradaki gelen file boşluğuna, 3 zincirlik file boşluğuna trabzandan sonra direkt batıp 3 zincirlik file boşluğuna sık iğne ile bu noktaya tutunuyoruz. 1, 2, 3 zincirimiz var. Bir sonraki file boşluğuna, 3 zincirlik file boşluğuna batıp sık iğne ile tekrar file oluşturuyoruz. 1, 2, 3 zincirimiz var. Bir sonraki file boşluğuna batıp 3 zincirlik sık iğne ile bu noktaya tutunarak 3 tane olan file bu sırada 2'ye düşmüş oldu. Tığımızın başına doluyoruz. Hemen gelen, bakın burada hiçbir şey yok. Gelen trabzan boşluğuna batıyoruz. Yine üçgen, arada 4 zincir var. Bu trabzanın tepe boşluğuna yine diğer noktalarda olduğu gibi hemen bir tane trabzan örüyoruz. 4 zincirlik boşluğa 7 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Ve sonraki trabzanın tepe boşluğuna da batıp bir tane trabzan örüyoruz. Geçişte bir zincir var, doladık. Buradaki hemen orta kısımdaki su taşımızı yapıyoruz. 3 tane trabzan, bir zincir, tekrar aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. Geçişte yine bir zincirimiz var, doladık. Hemen burada yine bakın yuva geldi. Trabzanın tepe boşluğuna trabzan, 4 zincirlik boşluğa 7 tane ikili trabzan örüyoruz. Yani burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını şimdi burada uygulayarak bu sırada sıramızı yine su taşıyla bitireceğiz ve su taşıyla başlayarak bir sonraki sıraya geçeceğiz. Sıramızı tamamladık. Su taşıyla bitirdik ve su taşıyla yine başlangıcımızı yaptık.
Burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi 3 tane trabzandan sonra geçişte bir zincirimiz var. Burada toplamda 9 tane trabzan vardı. İlk trabzanın tepe boşluğuna batıp ikili trabzan, 3 zincirle hemen tomurcuğumuzu oluşturuyoruz. Bir sonraki trabzana batarak ikili trabzan, 3 zincir çekerek tomurcuğumuzu oluşturuyoruz. Bu şekilde tomurcuklar toplamda 8 tane olacak. 9. trabzana normal bir şekilde bir trabzan örerek sonrasında devam edeceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde bu noktaları tamamlayalım. Burada toplamda 2, 4, 6, 8 tane tomurcuğumuzu yaptık. 9. trabzana direkt batıp ikili trabzan örüyoruz. Şimdi burada 2 tane file boşluğumuz var. Trabzandan sonra gelen file boşluğuna direkt batıp sık iğne örüyoruz. Sonrasında 3 zincir çekiyoruz. Alt sırada 2 tane olan file boşluğu burada bir taneye düşüyor. Bir sonraki file boşluğuna batarak sık iğne örüyoruz. Bu file 1'e düştü. 3, 2, 1 şeklinde bir üçgen oluşmuş oldu. Sık iğneden sonra tığımızın başına direkt dolayarak gelen sık iğneye, gelen trabzana ikili trabzan örüyoruz. Tekrar 3 zincirle tomurcuğumuzu oluşturarak burada yine 8 trabzan, 8 tomurcuk öreceğiz. Hemen hızlı bir şekilde örelim. 2, 4, 6, 8 tane tomurcuğumuzu yaptık. Tığımızın başına doluyoruz. Buradaki 9. trabzana direkt batıp ikili trabzan örüyoruz. Geçişte bir zincirimiz vardı. Şimdi geldik ortadaki su taşı noktasına. Bir zincirlik boşluğa batarak 3 trabzan, yine bir zincir, tekrar aynı boşluğa 3 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Sonrasında yine geçişte bir zincirimiz var. Gelen burada 9 tane trabzanımız var. İlk trabzana trabzan, sonra 3 zincir ve tomurcuğumuzu oluşturarak burada da yine ilk tomurcuğumuza başladık. Burada yapmış olduğumuz işlemin birebir aynısını şimdi bu kanatta yapacağız. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız. Su taşıyla bitip tekrar yine su taşıyla başlangıcımızı yapacağız. Sıramızı tamamladık. Bir üst sıraya başlangıcımızı yaptık su taşımızı örerek. Şimdi bu noktada bakın tomurcukları yaptıktan sonra artık kutu sırasına geçmiş oluyoruz. Bu kutu sırasında da artırma noktalarımızı belirleyeceğiz. Bunun için bu aralar hep bir zincir ilerliyor. Sadece artırma noktaları yapacağımız kısımlarda iki zincir kullanıyoruz.
Şöyle baktığımız zaman da bakın bir alt sırada tomurcukları yaptığımız nokta 3 boyutlu görünüyor. Şimdi burada düz duran sıramız şimdiki öreceğimiz sırayla beraber boyut kazanmış olacak. Şimdi örgümüzü çevirdik. İlk su taşımızı yaptık. Artırma noktasını öreceğimiz için iki zincirle başlangıç yapıyoruz. Tığımızın başına doladık. Buradaki gelen 9 trabzanın olduğu noktanın ilk trabzanını önden batarak ikili trabzan, 1, 2, 3 zincir, bir trabzan bırakıp bir sonraki trabzanı önden batarak burada yine kutularımızı oluşturmaya başlıyoruz. Bir diğer noktada olduğu gibi bir trabzan bırakıp bir sonraki trabzana trabzan, arada 3 zincir var. Yine bir trabzanı bırakıp bir sonraki trabzana trabzan şeklinde ilerliyoruz. Ve buradaki bir trabzan atlıyoruz 3 zincirden sonra buradaki son trabzana batıyoruz. Şu nokta, buradaki trabzanımızı ördük. Buradaki geçişimiz nasıl olacak? Şimdi burada bir tane file noktamız kalıyor. Bu file noktasına dokunmayacağız. Şöyle baktığımızda daha net anlaşılacaktır. Bakın bu file noktası 3 taneydi. 3, 2, 1 şeklinde. Burası bir üçgen gibi duruyor modelimiz. Şöyle daha net belli olsun diye göstermek istiyorum. Bu file noktası kalıyor. Şimdi burada kutucuklarımızı yaptık. 2 zincirle başladık. 4 tane kutumuzu oluşturduk. Şimdi burada fileye hiç dokunmuyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Neden? Burada yine bir artış olacak. 2 zincirden sonra tığımızın başına doladık. Geldik buradaki fileden sonra bakın sık iğne ve gelen ilk trabzan. İlk trabzana önden batarak bir tane ikili trabzan. Bakın burada 2 zincirlik boşluğumuz var. Sonra 3 zincir, bir trabzan atlayıp bir sonraki trabzana trabzan, tekrar 3 zincir, bir trabzanı bırakıp bir sonraki trabzana ikili trabzan. Bu şekilde kutularımızı oluşturuyoruz. 3 zincirden oluşan kutularımız. Bir trabzanı bırakıp buradaki şimdi son trabzana da batarak kutumuzu oluşturduk. Şimdi burada yine bir artış olacağı için 2 zincir çekeceğiz. Sadece artma yaptığımız, yani bakın şu üçgeni yaptığımız noktada üçgeni hazırlamak için 2 zincirlik boşluğa ihtiyacımız var. Normalde hep bir zincirle bağlantı yapıyorduk. Fakat burada artırma yapacağımız için 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Geldik bir zincirlik boşluğa. 3 tane ikili trabzan, arada bir zincir. Tekrar aynı boşluğa 3 tane ikili trabzanımızı örüyoruz. Sonra yine 2 zincir çekiyoruz. Burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını şimdi bu kanatta da aynen uygulayacağız. Gelen trabzanı önden batarak 2 zincirden sonra trabzan örüyoruz. Sonra 3 zincir, bir trabzan atlayıp bir sonraki trabzana önden batıyoruz. Şimdi burada yaptığımız işlemi, hazırladığımız kutucukları burada da hazırlıyoruz. Bakın şöyle çevirdiğim zaman daha net anlaşılacak.
İki zincir yaptığımız noktalarda tekrardan yeni bir model başlamış oluyor. Şöyle modelimize genel olarak baktığımız zaman iki tane modelle başladık. İki tane olan model bir sonraki model sırasında 4 tane çıktı. Yani 2 2 bütüne baktığımız zaman 2 2 modelimizde artmış oluyor. Artma mantığı bu şekilde. Bakın iki model arasından, yani şu filenin olduğu noktadan tekrar bir model çıkacak. İki zincirlik ilk başladığımız noktadan tekrar bir model çıkacak. Bir de şu uç noktadan model çıkacak. Yine geleceğiz bu noktaya. Burada da iki zincir çekmiştik, hatırlayalım. Hemen kutulara başlamıştık. Buradan bir model, iki model arasından tekrar bir model ve bitişte de yeni bir model çıkmış olacak. Sonrasında artma mantığı bu şekilde. Eğer şöyle örgünün yarısına baktığımız zaman bakın bir model, bir model 2'ye çıktı. Sonra 3 olacak, 4. Böyle yarım üçgenine baktığımız zaman model 1 1 artıyor. Yine aynı şekilde 1 1 artan model diğer yarı üçgende de aynı şekilde artarak ilerliyor. Modelin yapımı bu kadar kolay ve keyifli. Son sırayı da nasıl yapıyoruz? Son sırada da bakın şöyle tomurcukları yaptığımız düz sıraya bakalım. Son tomurcuk sırasıyla da örgümüzü bitiriyoruz. Bitiş kenar bu şekilde oluyor. Bu kenar su taşı da zaten yeteri kadar süslü olduğu için bu noktaya ekstradan bir süslemeye gerek yok. Bununla beraber bir bütünlük sağlanmış oluyor. Bu kenardaki tomurcuk sırasıyla örgümüzü bitirmiş oluyoruz. Düz kısmı burası, bakın. Şöyle gösterelim. Tomurcukla da şalımızı tamamlamış oluyoruz. Gerçekten çok kolay bir yapımı var. Umarım anlaşılır olmuştur. Sizler bu şekilde isterseniz boyunluk da yapabilirsiniz. Ben bunu şal olarak söyledim ama bunu boyunluk olarak da rahatlıkla örüp hazırlayabilirsiniz. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.